Amma da güzel olmuş hayatım. Eline sağlık ya, ne güzel yapmışsın.
Sağ ol aşkım ama biriniz artık markete gitmesi lazım ya.
Markete mi? Aa, fakir hadi kardeşim sen gidiyorsun.
Hayır birader, en son ben gittim. Hayatta gitmem. Beni kimse markete götürttüremez ulan.
Ya fakir hadi kardeşim şurada yemek yiyorum yani.
Hayır, sen gideceksin.
Babacım gitmişken bana da bir tane çikolata alsan.
Ya durun ben gitmem markete falan ya. Arkadaşlar amma da güzel.
Hadi aşkım ya, hadi ya.
Of tamam gideyim ya. Tamam ya gideyim ya. Ver bakalım şu listeyi. Ne varmış listede? 4 ekmek, 4 yumurta, 2 ekmek, 12 havuç, 7 tane de patates varmış arkadaşlar. Tamam bunları alayım geleyim.
Tamam aşkım, dikkat et hadi, bay bay.
Hadi bakalım görüşürüz. O arkadaşım geldiniz. Hoş geldiniz bakalım. Sizler için ben ve durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bunları yaparsanız inşallah her şey olur. Amin. Yani dilediğiniz her şey teker teker gerçek olsun. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan şöyle çıkalım vallahi deadpies ailesi. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ana ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Allah Allah.
Gel bakalım oğlum dede, burada dilenme dede. Anladın mı oğlum? Gel bakalım buraya.
Yeğenim bırak beni, bırak, bırak beni yeğenim, bırak.
Lan oğlum bıraksana lan dedeyi.
Gel bakalım oğlum buraya, geberteceğim seni. Gel bakalım.
Sen gel lan buraya. Asıl ben seni geberteceğim. Gel lan buraya. Kaçma lan.
La oğlum bırak la peşimi la bırak.
Şuna bak ya, dedeyi dövdü. Adama bak, dilenci lan o dede. Manyağa bak ya, evsiz adamı dövdü. Amcacım amcacım iyi misin?
Yeğenim sen olmasan ben ne yapardım ya? Senden Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Merak etme amcacım, o gayret tepeli soda, o çok yani değişik bir insan. Ona hiç siz bir şey yapmayın yani. Boş verin onu, o kötü bir insan.
Sen çok iyi bir insanmışsın yeğenim lan. Allah senden razı olsun lan. Allah senden razı olsun.
Önemli değil amcacım, önemli değil. Amcacım sen burada ne yapıyorsun ya böyle? Vay canına, burada mı yaşıyorsun? Evin yok mu senin?
Yeğenim vallahi yok ki lan. Evsizim la ben.
Demek evsizsin ha amcam. Tamam amcacım, o zaman ben markete gidiyordum ama bu parayı sana vereyim amcam madem öyle.
Ne? Gerçekten mi yeğenim? Yeğenim senden Allah razı olsun var ya, beni gururlandırdın yeğenim.
Önemli değil amcacım, o zaman ben gideyim.
Dur, gitme bir yere.
Niye amca?
Çünkü sen yeryüzündeki keşilmiş kişisin yeğenim.
Neyim neyim?
Seçilmiş kişisin la.
Seçilmiş kişi miyim? Allah Allah, nasıl yani?
Amonto video sono mane katastotsmano.
Amca ne oldu sana ya? Tekerlekli sandalyem vardı. Nereye gitti, sen sakat değil miydin?
Yok lan yok. Al sana büyü yaptım. Sen seçilmiş kişisin. Bana yardım ettin. Seçilmiş kişi olduğun için ben de sana yardım ediyorum.
Nasıl ya? Ben bir şey anlamadım ya arkadaşlar. Vallahi bir şey anlamadım ben ya. Paralarımızı alalım da en iyisi biz alışveriş merkezine gidelim. Amca sen deli olmuşsun, görüşürüz.
Sen görüşün yeğenim, göreceksin, bekle.
Yok yok arkadaş, bu amca iyi değil ya. Neyse ben de markete geldim. Anlamadım arkadaş ya. Bakkal nerede oğlum? Bakkal kalmamış. Lan bak bu ne lan? Elmas var burada. Ana bir dakika. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar yürüdüğüm her yer elmas mı oluyor? Bana mı öyle geliyor?
He? Ne oluyor? Allah, olamaz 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 olamaz. Amca nereye gittin amca, sen mi yaptın bunu? Amca da yok burada. Adam gitmiş. Vay canına arkadaşlar, o yaşlı adam bizi böyle yaptı. Şuna bakın. İnanmıyorum inanmıyorum arkadaşlar. Yürü yürü yürü. Şuna bak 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 arkadaşlar, mükemmel mükemmel. Ailem size bir şey demem lazım. Bakın ev elmasa dönüyor.
Oğlum biz seni markete yolladık, sen ne yaptın? Bu ne lan böyle? Her yer elmas oluyor birader.
Babacım dokunduğun her yer elmas oluyor.
Aşkım olamaz, zengin olduk.
Evet galiba öyle zengin olduk. Vay canına vay canına arkadaşlar, ben birazcık şöyle o zaman bahçeyi elması çevireyim. Şuna bakın, her yerde elmas oluyor arkadaşlar, yürüdüğüm her yerimde. Ulan şuna bak, aa harbiden her yer elmas oldu arkadaşlar ya. Ağacı da şöyle elmas yapalım. Hoppa, bu da elmas oldu, şuna bakın. Arkadaşlar fena. Bana acilen bir tane kazma lazım arkadaşlar. Ailem bana biraz kazma verin, bu ne oğlum? Acaba fakire dokunsam ne olur? Fakir, sana dokunabilir miyim kardeşim? Ne olacak acaba, merak ediyorum.
Olmaz, sakın ha dokunma. Birader ne olur dokunma, elmasa falan dönerim, Allah korusun taş gibi olurum.
Oğlum daha ne istiyorsun elmasa dönersen manyak, gel sana bir tane şöyle dokunayım arkadaşlar. Fakir o zaman dokunuyorum. Dokun.
Lan olamaz olamaz.
Fakir 10 numara oldun kardeşim var ya. Şuna bak arkadaşlar, fakir elmas oldu. Fakiri satalım mı?
Aşkım vallahi fakir boşverdi, şu elmasları toplayalım hadi ya.
Vallahi Yağmur sen de haklısın canım benim ya. Gideyim de şu elmasları bir toplayayım arkadaşlar. Bak bak bak, fakir ne oldu kardeşim?
Birader beni eski halime döndür, ben eski fakir olmak istiyorum, elmas olmayacağım.
Fakir bir şey olmaz be oğlum.
Hayır hayır birader, ne olur ne olur ne olur.
Ya kardeşim tamam, bir sakin ol ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimdeki makineyle beraber bakın arkadaşlar nasıl kazıyorum ama bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Hop şöyle şöyle gördüğünüz gibi hızlı hızlı kazabiliyorum. Yok o bu değilmiş ya, başka bir şeymiş. Fakir neyse ben birazcık elmas toplayacağım kardeşim, anladın mı? Beni rahat bırak fakir.
Birader şu eski halime döndür beni diyorum sana bak. Bak benim sinirlerimi bozma oğlum.
Tamam fakir bir sakin ol. Arkaya şimdi matkabı aldık. Gördüğünüz gibi bunlarla birlikte deleceğiz burayı da, hangisi deliyordu ya? Bir de bununla deneyelim. Oo şuna bakın arkadaşlar. Hızlı hızlı nasıl deldim ama. Hop bir tane daha şöyle. Bir tane daha, bir tane daha arkadaşlar. Ulan var ya her yere elmas yapıyorum ya. Her yere elmas yapıyorum. Şuna bak arkadaşlar. Her yere elmas ve hop şöyle birazcık daha elmas toplayalım. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya da şöyle hop güm. Ana gizli geçit açıldı buradan. Doğru, burası fakirin yeriydi arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yapıyorum. Hop tamamdır. Şuradan şöyle bakın arkadaşlar, bakın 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 hop güm. Fakir nasıl ama kardeşim?
Oğlum her yeri mahvettin, ne yapıyorsun sen ya? Elmas da elmas, elmas da elmas. Ne yapacağım bu kadar elması birader?
Kendime yeni ev yaptıracağım kardeşim, ondan yani fakir, yanlış anlama beni yani. Neyse şöyle arkaya şuraları da elmasa çevirelim. Tamam bir tane daha şöyle yaptık mıydı hop güm. Nasıl ama Çok güzel arkadaşlar. Hop hop. Şöyle arkaya iniyorum aşağı doğru. Tamamdır. Şuraları da şöyle elmasa çevirelim ve burayı şöyle alıyoruz arkadaşlar. Hop tamamdır. Şuna bak, elmaslara bak. Fakir var ya, bayağı bir elmas biriktirdim ben ya. Arkadaşlar bu kadar elması ben ne yapacağım bilmiyorum ki. Köyün her yerine gideceğim. Her yeri böyle yapacağım arkadaşlar. Her yeri elması çevireceğim.
Birader bak şuradan da bir elmas, yani dükkanına gidip şu elmasları bozdursak kötü mü olur ya? He birader? He?
Ya fakir bir sus ya. Bir sus, gel sen beni takip et.
Babacım bana da bir tane elmastan telefon yap. Bir telefon alalım dokun. Elmastan telefon olsun.
Sen ne kadar zekisin oğlum ya. Şuna bak arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım dükkana. Kolay gelsin abicim. Ha burada kimse yok. Başka dükkan o zaman arkadaşlar. Dondurmacıya girelim arkadaşlar. Dondurmacıda illaki biri vardı. Lan burada da kimse yok. Nerede bunlar? Nereye gitti bu kadar adam? Ha Faruk abinin yanına gidelim arkadaşlar. Sanayici Faruk abi. Faruk abi senin dükkana baksana neler oluyor Faruk abi. Her yer elmas oldu.
Lan ne yapıyorsun lan sen? Her yer elmas yaptın oğlum. Lan sana ne oldu oğlum, bu kadar elması nasıl yapabiliyorsun lan?
Faruk abi bilmiyorum, büyücüye denk geldik. Neyse sonra konuşuruz. Arkadaşlar şuna bakın, böyle yer yapıp bak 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 havaya doğru gidebiliyorum. Altım direkt elmas oluyor arkadaşlar. Ulan ne güzel bir şey bu ya.
Birader düşmüyor musun oğlum? Vallahi billahi düşmüyorsun birader.
Düşmüyorum, hem de bir uçma cihazım olsa var ya arkadaşlar. Her yer elmas olur da neyse. Şöyle arkadaşlar şöyle şöyle iniyoruz aşağı doğru. Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın, böyle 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 inebiliyoruz arkadaşlar tabii ki. Evet arkadaşlar vallahi neyse yani. Hemen şuradan şöyle hızlı hızlı gidelim. Her yere hala elmas yapabiliyorum. Şu elmasları da bir bozdurayım arkadaşlar. Bakın 2 dakikada elmas oldu her yer. Lan olamaz. Ben de elmasa döndüm. Arda oğlum seni de döndürmemiz lazım.
Hayır babacım olmaz, ne olursun beni döndürmeyelim.
Birader ne yapacağız böyle oğlum biz?
Ne bileyim bir tane kuyumcu dükkanı açsak arkadaşlar, şuna bakın. Gökyüzüne doğru çıkıyorum. Her yer elmas oluyor. Ne güzel bir şey lan bu. Cennetten bir kare sanki. Bak onlar da düşüyor arkadaşlar. Neyse artık aşağı inme vakti geldi. Yeter ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eve geldik ve evin üstünden şöyle atladım arkadaşlar. Ulan her yer böyle oldu ya. Evi de dönüştürelim madem öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evi de elmasa dönüştürüyorum. Şöyle çatısına da çıkayım. He, her yer elmas olsun. Madem öyle al yani, böyle olsun. Allah Allah, naneyi yedi ortalık.
Birader yeter ya.
Tamam arkadaşlar, o zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi her şeyi elması çevirdik ve bir sürü elmasımız oldu. Şöyle ev, Allah arkadaşlar vallahi naneyi yedi ortalık. Şuna bakın deadpies ailesi, her yer naneyi yedi yani. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun buradan sonuna gelelim. Sergi ben ve Welcome Durup beni sağ sol çıkan tane süper video tıklayın. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım tıkla tıkla sağ sol çıkan tane süper video tıklayın. Bay bay.